Ar-Ge G V teşviğinden faydalanan personeller için sicil bilgileri sekmesinde yer alan tabi olduğu kanun beş bin yedi yüz kırk altı Ar-Ge faaliyetleri kapsamında kanun numarası seçilir. Personellerin Teknopark bilgilerini ve bölge içi dışı çalışma gün sayılarını kaydetmek için beş bin yedi yüz kırk altı takip butonuna tıklanır. Açılan ekranda üst tabloda personellerin bilgileri kontrol edilir. Orta tabloya geçilerek Teknopark bölge adı, proje kodu, projenin başlangıç ve bitiş tarihi alanları doldurulur. Alt tabloda ise ilgili personel seçilir. Bu seçimle birlikte T C kimlik numarası otomatik olarak gelir. Son olarak proje kapsamında toplam çalışma süresi girilir. Bu bilgilerin girilme amacı, muhtasar ve prim hizmet beyannamesinde yer alan dört bin altı yüz doksan bir madde kapsamında ilişkin bildirim ve Ar-Ge kapsamında gelir vergisi stopajı teşvikine ilişkin bildirim alanlarının otomatik olarak doldurulmasını sağlamaktır. Teknoloji geliştirme bölgesi seçimi için bilgilendirme okunur. Personeller beş bin yedi yüz kırk altı sayılı Ar-Ge faaliyetleri kapsamında çalışacağından sistemde bu alan için H, hayır yazılmalıdır. Boş bırakılması ya da E yazılması durumunda dört bin altı yüz doksan bir sayılı Teknoloji Geliştirme Bölgeleri Kanunu'ndan faydalanacağı anlamına gelmektedir. Ay bazında çalışma günleri bölge içi dışı gün sayısı alanına girilir. Proje kapsamında bölge dışı çalışma yoksa, proje kapsamında bölge dışı için personel türü alanında herhangi bir değişiklik yapılmaz ve proje kapsamında bölge dışı gün sayısı boş bırakılır. Gelir ve damga vergisi istisnası personelin ücretine ilave edilsin alanında evet ya da hayır seçeneklerinden biri seçilir. İşlem tamamlandığında kaydet ve ardından kapat butonlarıyla sayfa kapatılır. Personel kartlarında yer alan Ar-Ge G V teşvik alanı da güncellenmelidir. Bu alanda ilgili personelin durumuna göre T. Teknopark, E. Doktoralı, L. Yüksek lisans, H. Normal ya da D. Teknopark destek personeli seçeneklerinden uygun olan seçilir. Bu alanın doldurulma sebebi beş bin yedi yüz kırk altı sayılı kanunda gelir vergisi istisnasının Ar-Ge personel durumuna göre değişiklik göstermesidir. Ancak dört bin altı yüz doksan bir sayılı kanun kapsamında bu alanda herhangi bir seçim yapılmasına gerek bulunmamaktadır. Çünkü bu kapsamda gelir vergisi istisnası personel durumu fark etmeksizin yüzde yüz oranında uygulanmaktadır. Her ay bordro hazırlıklarına başlamadan önce beş bin yedi yüz kırk altı takip ekranına girilerek ilgili aya ait bölge içi dışı gün sayısı bilgilerinin girilmesi gerekmektedir.